Evet. Şimdi gidelim benzinimizi alalım. Adam özür diledi, gördün mü?
Allah Allah.
Bak. Hop. Tamam. Şimdi şuradan bir şeyler alalım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir şeyler. <laughs> Yeşil hadi. Oraya yeşil yandı. Yeşil. Bu ana baba günü bugün burada motoru yıkayacağım.
Selamünaleyküm.
Boş yer boş. Oğlum bu ne lan? Bu indirim mi var? Dolu. Buraya bakıyoruz. Oha lan full dolu. Hop. Hop. Şöyle açalım şöyle. Ya inşallah şu şey şakasını yapmaz ya. Ya da yaparsa inşallah şaka olur yani, gerçek olur. Bakalım var mı? Oo. Daha var da. Kapatalım da uçmasın. Full abi.
Bugün para buldum ve vatandaşlık görevimi yerine getirdim.
Şunu şöyle buraya yerleştirelim. Motorumuzu çalıştıralım. Bu kağıdı, fişi niye depoya koyduğumuz hakkında bilgisi olan var mı? Hemen cevaplayayım ben. Önce eldivenlerimi giyeyim. Şimdi kalkalım. Bu kağıdı buraya koymamızın sebebi yani herhangi bir depo kapağı olur. Yani tüm motorcular dikkat ettiğiniz gibi koyuyor zaten oraya. Motorcular zaten beni şu an direkt anladı. Vites geçmiyor. Heh. Bunun sebebi, bunu buraya koymamızın sebebi hiçbir şey. <laughs> Bunun bir sebebi yok. Buraya niye koyduğumuz hakkında bizim de bir fikrimiz yok. Yani fikri olan varsa yazsın zaten yorumlara. Güzel duruyor. Cebe atmaktansa oraya koyuyoruz. Benzin aldığımız belli oluyor. Depomuzun full olduğu belli oluyor. Vitesimize bir atalım da.
Abi kendine abi.
Ya o geçtiyse ben niye geçemiyorum kırmızıda? Biz niye geçemiyoruz? Polis geçti. Ceza hemen. Ceza işlemleri uygulayalım. O sırada polisin bana uyguladığı tarife. Hadi artık. Yeşil. Heh. Hem hızlı kalkalım. Ya var ya, videoyu kapattım mı bir sürü böyle olay oluyor, tamam mı? Böyle video çıkılacak olaylar oluyor ama videoyu açtım mı hiç böyle olay olmuyor ya. Bomboş bir gün ya. Motorlu sakin ol. Ana ne güzel park la.
Arkadan araba yapıştırdı geliyor. Bak atlayacak. Çok güzel. Oo, motorlar var. O ne haber? Mercedes oraya girecek. Bu ne haber? Lan oğlum ne yapıyorsun? Koptuk. O neydi? S2000 geçti. Yarın spora başlayacağım şurada. Bicycle Gym. Hop. Çukura girdik. Sen ne yapıyorsun? Sola. Sağ niye? Sol mu? Nasıl göre göre sola selam veriyordu. Konuşamıyorum lan. Şuraya duralım. Hop. Allah. Şu dayı ağlayana pamuk şekerci değil miydi? Bu ne ara balon satmaya geçti ya? Tanıyan varsa yorumlara yazabilir mi? Anksiyetem tuttu şu an. O ne? Anam. Gel buraya. Gel hadi beni kovala gel. Bu ne haber? Hala görmedi ha. Vallahi görmedi ha. Yavaş gittim bilerek yine görmedi araba. Şu aralardan derelerden. Kaça kaça şöyle Corolla çekil. Şöyle aralardan derelerden. Kaça kaça. Oo Polo ne yapıyorsun dayı? Aman teyzeymiş. Oo piyasa canlı. Bu ne haber? Çıkartacak mı? Çıkartma. Çıkartma. Çıkartma burnunu. Oğlum arabada kimse yokmuş ki. Bir bakalım bizim R25 burada mı? Oo kayış. Kayış paket burada.
Niye lan ekran görüntüsü alıyorsun?
Ekran değil ha, video çekiyorum.
Niye çekiyorsun kardeş?
Sen çekme ünlü.
İzin verdin mi?
<laughs> Ne?
İzin verdin mi?
İzin veriyor mu?
Vermiyorum.
O zaman paylaşacağım.
Tamam sağ ol.
<laughs> Eyvallah.